Oreolu magnolia'mız için malzemeler: bir litre süt, bir adet yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı un, iki kaşık nişasta, bir adet ezilmiş muz, altı yemek kaşığı şeker. Şimdi bütün malzemeleri sütümüzün içine atıyoruz. altı yemek kaşığı şekerimizi de atalım. beş ve altı. Son olarak ezdiğimiz muzumuzu da içerisine atıyoruz ve kısık ateşte puding kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Şimdi pudingimizi ocaktan aldık. Ee, içerisine bir yemek kaşığı tereyağını şöyle ve bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Ocaktan aldığımız pudingimizin içerisine vanilya ve tereyağını ekledikten sonra altmış gramlık çikolata kurabiyeli çikolatamızı ekliyoruz. Ben merak ediyorum nasıl e, bir tat elde edeceğimi. O yüzden değişik bir şey denemek istedim. Biraz akışkan bir e, puding elde ediyoruz. Şimdi soğumaya bırakabiliriz. Soğumaya bıraktığımız pudingimizin içerisine iki yüz gramlık kremamızı ekliyoruz. Eklemeden önce kremanın içerisine bir yemek kaşığı şeker ilave ediyoruz. Ve bunu karıştırıp kenara koyuyoruz.
Pudingim, soğuyan pudingimizin içerisine kremamızı atıyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Şimdi magnolia'mızı hazırlamaya başlayabiliriz. Alt tabanına Oreo'muzu, ara katına muz ve üzerine yaptığımız pudingimizi koyarak devam edeceğiz. Evet. Ben iki paket Oreo kullandım. Süslemek için de bir parça Oreo ve rulo kat. Afiyet olsun. Evet, şimdi sizlerle Oreo'lu magnolia'mızın tadına bakalım. Tadı harika olmuş. Özellikle de kreması. Bunu mutlaka denemelisiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.